Herkese merhaba. Maalesef Dokodemo patladı haberi her yere yayılıyor. Herkesten olumsuz sonuçlar, olumsuz cevaplar geliyor. Giriş problemiyle alakalı sıkıntılar çoğunlukta. Ama gördüğünüz gibi giriş yapıp Dokodemo'da günlük reklam izleme işlemini yapanlar da var. Sistem tamamen çöktü mü yoksa geri düzeltilebilecek mi? Bu soru işaretleri kafalarda varken sizler için araştırmaya çalışıyorum. Edineceğim bilgileri sizlere yine kanalımda sunmaya çalışacağım. Ama gördüğünüz gibi videoda gayet normal çalışan bir Dokodemo reklam izleme yapılabiliyor. Nasıl oluyor? Soru işareti. Evet, özellikle önceki videolarımın da yorumlarında ya da gruba gelen mağdur kişilerin yazdığı mesajlarda giremediklerini, kurtarmaya çalıştıklarını ama bir çözüm bulamadıklarını görüyoruz. Genel olarak ben de araştırıyorum. Özellikle sisteme giremeyenlerin nasıl girebileceği konusunda birkaç arkadaşımın çalışmaları var. Eğer olumlu sonuçlanırsa kanalımda yine sizlere ulaştıracağım. Ama gördüğünüz gibi çoğunluk sisteme giremiyorum derken bu videoyu nasıl çekildi, nasıl çalışıyor? Yani çok enteresan. Özellikle bunu sizlere ulaştırmak istedim. Genel olarak hani umut tacirliği denir ya, yani o tarzda bir umudunuz olsun diyemiyorum, dememek de istiyorum ama genel olarak şu ana kadar görüştüğüm kişilerin %80'i 90'ı sisteme giremediklerini, anormal kullanıcı uyarısı aldıklarını söylüyorlar. Umarım bu sıkıntılar düzelir. Yani Temennimiz bu şekilde, maalesef kimsenin parasının çöpe gitmesini arzu etmeyiz. Bu arada çalışan sistemler de var, platformlar da var. Oralara benim de üye olduğum, günlük işlem yaptığım platformlar var. Üye olun demeye de şu şartlar altında biraz zorlanıyorum. Çünkü bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Dokodemo'da olduğu gibi netice itibariyle kişinin kendi karar verdiği, riske ettiği miktar ile sisteme dahil olup para kazanmaya çalıştığı, fakat bu platformların ömrünün kaç gün gittiğinin önceden bilinmediği net olarak ortada. Dokodemo'da benim tanıdığım birinin 1600 tane üyesi var. Hesabında da 400 bin dolar parası var idi. Yani bu şartlarda olan birinin içeride parasının kalması gerçekten çok kötü. Onun psikolojisini düşünemiyorum şu anda. Ki insanlar 100 dolar için, 200 dolar için endişe ve kayıp hissediyorlar. O arkadaşın durumu içler acısı diyelim. Yani herkesin kendine göre bir riski, kendine göre bir handikapı maalesef oluştu. Dokodemo'nun böyle neticelenmesinden sonra diğer platformlarda da her an patlayabilir riski zaten var idi. Biraz daha göz önünde bulundurulur oldu. Benim merak ettiğim, Dokodemo'dan önce böyle bir platform var mıydı? Ne zaman patladı? Kaç gün sürdü? Bu konuda bilgisi olanların özellikle bu videonun yorumlarına yazmasını ve insanları bilgilendirmesini rica ediyorum. Bilenler lütfen mesaja yazsınlar. Maalesef şartlar bu duruma gelince geriye dönüş olma ihtimali çok zor oluyor. Sistemde para miktarı ne kadar kaldı kişiden kişiye mutlaka değişiyor. Bu görüntüyü elde eden arkadaşın gördüğünüz gibi şu an 148.03 sent, hatta 0.9'a yükseldi son yaptığı işlemle. Bu miktar parası var Dokodemo'da. O da çekemeyecek eğer patladıysa. O da belki yarın giremeyecek sisteme. Anormal kullanıcı uyarısı alacak. Belki şu an bile giremiyor olabilir. Çünkü bu video Bana ulaşma açısından bilemiyorum. 3-5 saat geçmiş olabilir diye düşünelim. Belki şu anda o da artık giremiyor. Son işlemini yapmış oldu ve parası da içeride kalmış oldu. Yine de dediğim gibi çalışmalar devam ediyor. Bu işlerden anlayan arkadaşlar çözmeye çalışıyorlar. Bir sonuç elde edecek olursam mutlaka size bir video ile ulaştıracağım. Umarım kimsenin parası çöpe gitmesin. Kimsenin emeği boşa gitmesin. Bundan sonra da bu tarz platformlara üye olacağınız zaman diyelim, iyi karar verin. Canınızı acıtmayacak miktar ise girin ya da canınızı acıtmayacak miktarda girin tavsiyesinde bulunuyorum. Kimsenin canı acımasın, kimse mağdur olmasın. Evet, Dokodemo için yaklaşık 7-8 ay kadar sürdü diyorlar. Başlangıç tarihini ben tam bilmiyorum ama o şekilde söyleniyor. Bilenler söylüyor diyelim. Demek ki bu tarz platformlarda maksimum 7-8 ay mı göreceğiz, 5 ay mı göreceğiz riski, ona göre davranmak. Tabi başlangıç tarihine göre. Eğer siz 6. ayında duyduysanız belki hiç girmeyin. Değil mi? Tavsiye olarak bunu söyleyebiliyoruz. İyi araştırın sonuç itibariyle. Kesinlikle Dokodemo tarzı yerlere üye, abone, işte adı neyse platforma giriş yapacaksanız riske ettiğiniz paranın kesinlikle canınızı acıtmayacak bir miktar olması önemli şeklinde uyarımı sizlere iletmek istiyorum. Lütfen dikkat edin. Yüksek miktarlarda hiç girmeyin. Evi satıp, arabayı satıp başkalarının kazandığına heves edip girip kaybedenler de söz konusu oluyor. Bunları duyuyoruz maalesef. Siz bu tarz sıkıntılara düşmeyin. Lütfen dikkat edin. Riski iyi analiz edin. Platformu iyi araştırın. Balıklama atlamayın. Paranıza ve size, emeğinize yazık. Üzüldüğünüze değmez aslında ama girdikten sonra da yapacak bir şey olmuyor. Ta ki patladığında.
Patlamadan önce bunu hissedip çıkabilenler olabilir mi? Veya denk gelenler, parasını çekmiş olanlar olabilir. Onlar da mağdur olanların yanında hiç denecek kadar azdır. Çünkü herkes parasını büyütmeye çalışırken, param artsın diye uğraşırken içeride yüksek miktarda para tutmaya gayret ediyor. Maalesef teknik olarak baktığınızda bu tarz platformlara hiç bulaşmamak belki daha mantıklı. Çünkü bir gün sabah kalktığınızda platformu karşınızda göremeyeceksiniz. Buna iyi karar vermeniz lazım. Özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Kimsenin üzülmesini istemiyorum. Evet, videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bakın işlemini tıkır tıkır yapıyor bu arkadaş. Çok enteresan, bilemiyorum artık. Önümüzdeki günlerde ne sağlanabilir, ne elde edilebilir bilemiyorum. Onlara bakacağız. Sizlere de olumlu çözümleri ulaştırmaya gayret edeceğim. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.